Samsun'dan hepinize kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Paribu kapanacak mı? Şimdi bu konu üzerine biraz tartışma yapacağız. Ama ondan önce sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Telegram hesabını niye kapattım dediniz. Telegram grubumuz vardı. Arkadaşlar yetişemiyorum. Gerçekten yetişemiyorum. Bir yandan YouTube kanalıma video hazırla. Diğer taraftan öbür YouTube kanalına video hazırla. Allah nasip ederse şu an 3. YouTube kanalımızı para kazanmaya açıyoruz. 3. YouTube kanalımız çok farklı bir içerik. Yani gerçekten hani 7'den 70'e herkese her ilgi alanda lazım olacak içerikler üretiyorum. Onu da yakında sizlere tanıtacağım. Bir yandan web siteye, kendi web sitem var. Web siteme makale giriyorum. Diğer taraftan Trendyol e-ticaretle uğraşıyorum biliyorsunuz. Trendyol'a ürün yükle, ürün sipariş ver, mağazaları gez, toptancı onu al, bunu al. Hepsi burada ürün yükle. Aynı zamanda TikTok hesabımıza video yüklüyorum. Aynı zamanda kedimin de bir TikTok hesabı var. Şu an şurada yatıyor bak. Kedimin de bir TikTok hesabı var. Ona aynı zamanda içerik üret video. Bu, gerçekten kafam çok dolu. Hani böyle yoğunum. O yüzden sizleri de mağdur etmemek adına hani yetişemiyorum sorulara. O yüzden sizleri mağdur etmemek adına gerçek kapatmadım. Şey yaptım. Devrettim çıktım ama ileride tekrar hani bu işleri rahatlattığım zaman bomba gibi Telegram grubu açıp geri döneceğim. Arkadaşlar paribu kapanır mı? Hayır. Paribu benim gözümde Türkiye'de en sağlam kripto para borsalarından birisi. 5 seneden beri kullanıyorum. Bir kere hata yaşamadım. En ufak bir sıkıntı yaşamadım. Biliyorsunuz paribu üzerinden de manipüle yapılan haberler var. Yani bilen insan da bilmeyen insan da konuşuyor. Paribu da kapanacak, güvenmiyorum, öyle olacak, böyle olacak. Hayır. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Kripto para borsası kripto para piyasası biterse tüm borsalar mecbur kapanır. Kripto para piyasası ayakta olduğu sürece likiti yüksek olan borsalar kapanmaz. Yani işlem hacmi yüksek olan borsalar asla kapanmaz. Bunlardan bir tanesi de paribu. O yüzden benim içim rahat. Paribu kesinlikle kapanacağını tahmin etmiyorum. Hani böyle bir şey olacağını kesinlikle zannetmiyorum. Görüşlerimi aktarmak istedim. Hani umarım paribu borsası kullanan arkadaşlara az da olsa hani içinizi ferahlatan bir bilgi vermiş olurum. Ama dediğim gibi kripto para piyasası bu. Her an ne olacağı hiç belli olmaz. Ama kripto para piyasası varken paribu kardeşim ben gidiyorum demez. Yani böyle bir şey yapmaz. Dedim ya, işlem hacmi yüksek olduğu sürece hiçbir şey olmaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.